Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı saatimi kutusunu açıyoruz. Videosu çekiyoruz. Şunu da bir koyayım arkadaşlar. Heh. Koydum arkadaşlar. Şimdi bir dakika bekleyin. Yine aynı, aynı sistemi yapacağız sizinle beraber. Çünkü videomuz çok net bir gör- görüntü olduğu için. Şimdi arkadaşlar böyle Pro dokuz bir akıllı saatimiz var. Hemen kutu açımına geçiyorum. Şöyle şöyle açıyorsunuz. Şöyle. Bu arada burada kılıflar var. Hemen size bunları söyleyeyim. Bu turuncu bir kılıf. Aynı şekilde turuncu bir kılıf şunların ikisi. Şunların ikisi turuncu bir kılıf. Bunları şuraya koy. E, tekrar kutunun içine koyalım. Sonra geldik. Bir dakika. Arkadaşlar şunu koyamıyoruz, zorlanıyorum. Sonra geldik. İkinci kılıfa geçiyorum. Ben şimdi birazcık sıkıldım bir turunculardan sıkıldığım için ben sadece e, siyahları siyah siyahları takmak istiyorum sizinle beraber. Hemen akıllı saatimin kendisini getiriyorum. Şöyle geldik ürünün kısmına. Şu anda bunun şarjı yok. Ben bunu daha şarj etmedim. Çünkü e, her burası oynuyor. Saat değiştiriyor burası. Şuraya boya olmuş burası. Hemen şöyle silelim. Şöyle iki iki baskılı yer var. Sonra arkadaşlar şöyle geliyoruz. Şu ağırlığı desen çok kaliteli bir şey yani bu. Hem kaliteli hem ben şöyle kutunun, kutunun şey, en, şöyle en kısmına bakıyorum. Gerçekten çok ağır. Ben bunu kol, koluma takıyorum çünkü arkadaşlar kol daha güzel gidiyor. Hemen şu e, bilekliğimizi çıkartıyoruz. Şöyle boncuklu bilekliğim vardı. Hemen şunları takalım. Ee, şunu şöyle takıyorsunuz. Yukarıdan aşağı takacaksınız arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya. Bunu da yukarıdan aşağı yine aynı şekilde. Oturuyor şöyle. Şöyle oluyor. Hemen ben bunu bileğime takıyorum. Size görüyorsunuz bu arada. Şöyle boncuklu bilekliğim var Beşiktaş'la. Şöyle. Arkadaşlar şu anda takıyorum. Görmeyebilirsiniz. Şöyle sizin için uzatayım. Şöyle. Hadi. Bu arada arkadaşlar ben bunu dişimle yapıyorum. Şuraya kadar.
Yaptım. Biraz sık oldu. Şöyle burası kal bu, burası kalıyor. Şöyle şöyle siliyorsun. Şunu alıyorsun, şu kısmını. Şöyle geçiyorsun. Geçtikten sonra bir dakika. Tam oturmuş bu arada. Sonra e, geliyoruz. Boncuklu bilekliğimi takıyorum şöyle hemen. Sizin için. Taktım. Şimdi şu kutuyu kaldırayım sizin için şuraya. Şunu, bu kutuyu buraya kaldırıyorum. Arkadaşlar, videomun sonuna geliyorum. Ee, kanalıma abone kan, kan, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.